Dostlar, yepyeni video karşısında bugün Age of History'de İstanbul serimizin yepyeni kaldığımız yerden bölümler devam ediyoruz dostlarım. Bugün İstanbul'a çok çok iyi şeyler yapacağız. Bu arada yorumlarda size, yorumlarda diyorum, video sormuştum, yan kanal atayım mı oraya, başka Brawl Stars falan atayım mı, P U B G falan atayım mı diye sormuştum dostlar. Siz ise e, yanıt vermediniz. Evet, hastalıklar bitti. E, ve şunu da yüzde yüz dostlarım. Evet, bu bölümümüzde Ege'de tamamen kontrolümüz altına almayı düşünüyorum. Burada İzmir diyorum, Muğla en O P bize şu anda e, direnebilecek tek insan. Çünkü insan dedim ya. Ankara çok zayıf. E, burada ittifaklar falan kurulmuş bu arada. Şöyle bir bir vuruyorum. Hep, hep herkes korkusundan bizimle iyi. Eee Evet dostlarım. Muğla mı? Muğla elli otuz yedi bin. İşte tamam, Ankara yirmi binlik bir ekonomisi varmış. Hemen şöyle yirmi bin ekonomiye karşı şöyle güzelce ordularımızı bastım dostlarım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet. Savaşı bir Denizli. Tamam. Buna da savaşı ederim. Bekle. Biraz da. Biraz daha. Evet. Savaşı ilan ediyorum. Şöyle. Bu arada sen şöyle buraya git. Şuna da Afyonkarahisar'a da savaş ilan edelim. A- Ankara. Ne yaptın lan sen öyle? Şurada ordu basım işte. Yaptım. Oha. Yavaş lan. Sen senin bir kısmı şuraya, senin bir kısmı şuraya ve her iki devletin de yüzde yüzlük bir savaş skoruyla mağlubiyeti başardık. Şu devleti de alalım. Çankırı. Çok güzel. Şöyle oraları terhis ediyorum. Artık herkes güçlenmeye başladı. Çankırı'da aldık ve oha, görüntümüz harbi çok iyi aga. İstanbul Devleti İstanbul şöyle görünüyor dostlarım. Bu serimiz kısa olacak. Bunun time lapse'ini istiyor musunuz? Yani kendimi oynamayayım dostlar, bunu oyunun kendi simülasyonuna bırakayım mı? Bunu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Yani short şeklinde atayım. Şimdi Ege Denizi planımızı e, yapalım şimdi. Ege Deniz. Hiç kimse hiç kimse savaşmıyor. Neden? Anlamıyorum.
Şimdi Ege Denizi planımızda en büyük rakibimiz Muğla. Adamların çok fazla güçlü ekonomisi var. Şimdi otuz sekiz bin ekonomiye karşın ben kaç ordu basarım? Basacağım ya, basacağım. Doğudan da biraz Ayvalık. E, burası bu arada Ayvalık değildi. Özür dilerim. Kaç bin ordu? otuz binlik bir ordu topladık. Hatta o kadar fazla ordu topladık ki. Bu üç devlet, üç diyorum, iki devletin ikisine de yeter. Bu ordular şöyle ordularımızı yerleştiriyorum. Buna savaşımı ilan ediyorum. Şuna da savaşımı ilan ediyorum. Ve şuradan ilerlemeye başlayalım. Çok güzel. Şimdi sen bir kısmı şuraya, sen de şöyle dal. Ee, sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya, sen de şuraya. Evet, Muğla ve e, bu Denizli Devleti'nin de sonunda, Denizli miydi lan burası? E, Aydın, Aydın. Aydın Devleti'ne sona geldik. O bir birlik bir orduma şuraya geleceğim, buraya bir ikmal kampı oluşturacağım. Çok güzel. Ve asimilasyon işlemlerimizi yavaştan başlatalım dostlarım. İstanbul Devleti ile çok O P oluyoruz dostlarım. Yani bu seride aslında başka bir şehir devleti de yapabilirim. Ee, onu da bildireyim. Bu arada dostlar, e, seçim haritası da oluşturabilirim. Ee, onu da bildireyim. Herkesin kalesi var. Herkes kale inşa etmiş dostlarım. Şimdiki planımızsa bakın şu dört eyaleti Antalya, Mersin, Adana ve Hatay eyaletlerinin şehirlerini işgal etmek olacaktır. Ee, ya da hayır, şöyle güzel gidelim. Şu Tuz Gölü'ne kadar bir işgal edelim. Asimilasyon işlemlerimiz oluyor ee, diyebilirim. Hastalık çıkmış, çok fazla ellemeyeceğim. Hastalık çıktığı için zaten hepsi düzelecektir dostlarım. Düzelmedi. Şöyle yapalım. Çok güzel. Şimdiki planımız on bir birlik bir ordumuz olduğu için şuradaki Isparta şehri olacaktır. Isparta'ya savaşımı ilan ediyorum. Ve Isparta Devleti'nde sonuna geliyoruz. Şöyle ordularımızı bölüp Antalya seferine de başlıyorum dostlarım. Bu arada dostlar yüz altı abone olmuşuz. Hepinizden teker teker teşekkür ederim dostlarım. Beni sevindirdiniz dostlarım. Burada Konya var. Konya'da şöyle savaşımızı ilan edelim.
Çok güzel, dört yüzlük bir ordumuz kaldı. Artık hiç kimseye savaşamayız dostlarım. Şöyle barış müzakerelerimizi yapalım. Burnum yine çok kötü dostlarım. Ee, dediğim gibi hastayım. İstanbul'u görüyorum biliyorsunuz. Asimilasyonlarımızı yapıyorum. Lan! Ha, bir an herkes bizimle iyi sandı ve artık bizimle dört tane şehrimiz iyi. Hatta Adana iyi sayalım ya. Bizimle iyi şunlar. Nevşehir, Sivas, Erzurum ve Artvin. Aktif olarak en güçlü devlet biziz. Sonra Kayseri ve Nevşehir. Kayseri'ye bakalım. Kayseri neresi? Şurası değil mi? Şuralarda bir yer olması lazım ya. Evet. Kayseri'de bulamıyoruz. Aa, burası lan. Şuralarda bir yer olması lazım. Evet, Kayseri, Kayseri. Kayseri ve Adana ittifakmış. Kayseri on yedi birlik bir ekonomiye sahipmiş dostlarım. Şimdiki hedefimiz burada bulunan Ordu şehri olacaktır. Ee, Ordu şehri için şu kadarlık ordu yetiyor diye düşünüyorum ve savaşımı edip hücumlarımızı yapıyorum. Ee, tamam, şunlara da sonra savaş edelim. Hatta şimdi savaş edelim. Burnum çok kötü akıyor bu arada, fesat. Fesat. Savaş. Lan ne oluyor? Evet. Oha. Adamların orada iyi ordusu var. Hemen lan. Evet. Bir savaşın daha sonuna geldik dostlar. Ee, Tokat. Burada Amasya olması lazım. Evet. Amasya. Burası da Grönland diyecektim ben. Ordu. Evet. İstanbul artık Türkiye'nin yüzde ellisine sahip. Bu arada biz bu haritada kontrol etmiyoruz dostlar. Türkiye'ni şekillendirmek için ol-, oluşturduğum bir harita. Ee, Yozgat sekiz yüz ekonomiye sahip bir devlet. Şimdi bu üç devlete aynı anda savaş ilan ederek bir, e, nasıl desem, e, ona ne derler, speedrun yapacağım. Order'ımızı bastık. Şu şehirde Kastamonu'da birleştirdik. İlk bir bir savaşımı ilan edeceğim. Çok güzel. Buna savaşımı ilan ediyorum. Şurada ilan ediyorum. Şurada ilan ediyorum. Aksaray falan filan hepsini aldık lan bir turda. İşte biz de böyleyiz baba.
Evet. Ve hepsini bitirdik dostlarım. Hepsini bitirdik. Şuraya da bir dalalım. Burası neresi? Karaman. Kenan Karaman. <laughs> Evet. Savaş ediyorum. Ve bu savaşta sona gelen, umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyseniz video like atıp kanalıma abone olmayı hoşçakalın. Bay bay.